Arkadaşlar öncelikle yaşanan son bölümlerden sonra yeni sezonda Ümit de Songül de devam edecekse Yemin dizisi final yapsın diyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Peki arkadaşlar, yeni sezonda Songül ve Ümit gibi kötü karakterlerin Yemin dizisine dahil olmasını ister misiniz? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra kötü bir sezon finali yapan ve ortalığın iyice karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni bölümlerde yeni sezonda neler yaşanacak? Yaşanan olaylardan sonra yeni sezonda yaşanan her şeye rağmen Emir Yemin dizisinde kalmayı başaracak mı? Ve yeni sezonda tüm gerçeklerin ortaya çıkmasıyla beraber Ümit'in sonu gelecek mi? Ve avukatla işbirliği yapıp tüm mirasını ele geçiren Songül'ün sonu ise yeni sezonda gelecek mi? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeler için videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ve yaşanan tüm bölümlerden sonra Ümit de Songül de yeni sezona devam edecekse Yemin dizisi final yapsın diyenler videomuzu yine beğensin ve yine sayımızı gösterelim arkadaşlar. Kötü ve mutsuz bölümlerden sonra kötü bir sezon finali yapan ve ortalığın iyice karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni sezonda birkaç bölümden sonra Ümit de Songül de Yemin dizisine veda edecektir arkadaşlar. Ve geride bıraktığımız sezonda Emir'in başına gelen olayları öğrenen Cavidan ise deliye dönecek. Deliye dönmesiyle beraber yeni sezonda Cavidan rüzgara esecek arkadaşlar. Cavidan artık Ümit'e de Songül'e de gerçek yüzünü göstermesiyle beraber ilk başta Ümit'in sonunu getirecek ve daha sonra ise Songül'ün tüm oyunlarını ortaya çıkarmasıyla beraber Songül'ün de sonunu getirecektir arkadaşlar. Siz de bu ikilinin sonunu sabırsızlıkla bekliyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim. Yemin dizisini siz de seviyor, takip ediyorsanız Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeleri kaçırmamak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayınız arkadaşlar.